Kartımızın haberleşme çipini ve buck konvertörlerin montajlarını yaptıktan ve test ettikten sonra bu bölümde kalan komponentlerin montajını ve Atmega çipinin hazırlanma sürecini göreceğiz. İlk olarak servolarımızın kontrolü için kullandığımız servo kontrol kartımızın yuvalarını lehimledim. Daha sonra şemadan bölüm bölüm giderek lehimleme işlemine devam ettim. Atmega çipimin etrafında ve ona bağlı olan filtreleme kapasitörlerini diğer komponentlere yerleştirerek sırasıyla fırçasız sürücülerimin pin header'larını, ardından da voltaj bilgisini görebilmem için kurduğum devreyi lehimleme işlemine geçtim. Bu noktada devreyi PCB üzerine yerleştirdiğim zaman yapmış olduğum ciddi bir hatayı fark etmeden sensörün komponentlerini kartıma lehimledim. Ardından torpidomun tetiklenmesi için gereken devreyi yerleştirme aşamasına geldi. Daha öncesinde snubber diyotu olarak kullandığım bu diyotu doğru şekilde kullanmadığımı fark ettikten ve ChatGPT ile uzun münakaşalar sonucu doğru şekilde takmaya karar verdim. Lakin bu sefer de yanlış yerleri ölçerek diyotu yine yanlış taktım.
Senin kafanı
Bu kadar hata yaparak kartımızın bütün komponentlerini yerleştirdikten sonra Atmega çipimin hazırlanma aşamasına geçtim. Atmega çiplerini bu şekilde aldığımızda içinde bootloader olmadığı için başka bir kart ile bootloader yükleme işlemini yapmamız gerekiyor. Yani eğer bu çipi alacaksanız bir adet de Uno veya Nano kart almanızı tavsiye ederim. Bootloader yükleme işlemini yaptıktan sonra artık çipimizi kartımıza lehimleme işlemine geçtim. Bu noktada sizlere yine küçük bir tavsiyem. Benim yaptığım bu hatayı yapmayıp çipi direkt olarak karta lehimlemek yerine çip soketi alarak çipinizi söküp takılabilir hale getirmenizdir. Çünkü fark etmediğiniz bir hatada oradan çipi sökmeniz çok zor olacaktır. Bundan sonra kendimizden çok emin bir şekilde kartımızı bilgisayara bağlayarak çipimize kod yükleme işlemine geçtik. Her şey mükemmel giderken bir anda evet, bir sorun var arkadaşlar.